bu gürültüler de nereden geliyor? Melisa ile Nisa kavga mı ediyor? Ne oluyor burada kızlar? Bu gürültü de ne? Kızlar, kızlar ne yapıyorsunuz? Niye kavga ediyorsunuz? Aa, bunlar da kim? Bunlar sizin duygularınız mı? İnanmıyorum. Ne yapıyor bunlar? Aa, dans ediyor bunlar. Bir şey söyleyeceğim. Bu yeşil olan da ne? Tiksinti. Tiksinti mi? Kırmızı olan ne ya böyle? Kızgın mı? Aa bunlar ne yapıyor böyle? Dans ediyorlar. Mavi olan ne? Üzüntü. Üzüntü mü? İnanmıyorum. Bunlar nasıl dans ediyor böyle? Ay, Rani de duyguları, duyguları gibi mi? Ay evi dağıtmayın çocuklar. Bunları niye gönderin artık arkadaşlarınız evinize? Ay pardon duygularınızı evine gönderin. Ya gitsin bunlar. Sakın evi dağıtmayın. Kuzeniniz gelecek bunları şu yerinde durmuyorlar. Şunlara bakın nasıl dans ediyorlar. <laughs> Aa, kaybettim. <laughs> ah Ne oldu? Kızlar beni duyuyor musunuz? Ay. Allah Allah ben de duymuyorlar. Hey size söylüyorum. Tabii beni neden duymuyorsunuz? De. Aa bir kavga ediyorlar. Bir tiksiniyorlar. Bir gülüyorlar. Ay. Aa o da ne? Ay. Size bir şey söyleyeceğim. Size güzel bir sürprizim var. Ay. Kuzeniniz gelecek. Çok mutlu olacaksınız. Ay. Aa bunların mutlu olması gerekiyordu. Bunlar neden ağlıyor? İnanmıyorum bunlar ağlıyor. Ay. Aa şuna bak. Duyu karmaşası yaşıyorlar. Ne oldu bu çocuklara? Neyse, kuzeni gelince inşallah düzenir benim kızlarım. Aa, biri ağlıyor, biri gülüyor. Ne oluyor bunlara? Ya inanmıyorum. Polis Nisan Nisa, ne yapıyorsunuz? Kızlar sizden bir ricam var. Lütfen kavga etmeyin. Kuzeniniz gelecek. Ben şimdi markete gidip hemen geliyorum. Aa, birisi ağlıyor. Birisi geliyor. Neyse siz akıllı akıllı burada oturun. Bak kuzeniniz gelecek. Beni mahcup etmeyin. Ben hemen markete gidip geleceğim. Hadi size güveniyorum. Şuraya oturun. Bekleyin beni. Aa, ben geldim. De Emoji çikolatalarımla geldim. Aa, ben de hani. Kapıyı çalayım. Kızlara hediye Mojic çikolatalar. Anne, getirdim. Hadi gelsene. Geliyorum Anneniz nerede? Var Gitti, var. Var. Aa, ne yapıyor anneniz? İyi mi peki? İyi. Evet. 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 Bakın size çikolatalar aldım. Çok güzeller değil mi? Bunları evet. giyin tamam mı? Evet. Hadi ben gidiyorum. Size tamam. çok güzel hediyeler getirdim. Güzel. Ben gidiyorum tamam mı? Hadi bekliyorum. Hadi giyin evet. onları. Hemen geleceğim. Tamam. Annenize sakın söylemeyin size bu emoji çikolatalarından getirdiğimi tamam mı çocuklar? Bay tamam. bay. Ben yarın görüşmek üzere. Evet, kızlar tuzlama düştü. Bakalım emojiye dönüşünce ne yapacaklar? Çok merak ediyorum. Aa, çok güzel. Şeyler oluyor. Ay karnım ağrıyor. Ay çok çirkin. Ay İsa, çok Ay. kötü bir şey oldu? Ne oldu? Ay tiksinti oldu. Ay. Ay ya. Ay neden bu abla? Ay abla ne oluyor ya? Ay İsa ya ne oldu ya? Bende deysem bir şey olur mu acaba? Dayanamıyorum yiyeceğim. Ay bu uzun surat yiyeceğim. Çok lezzetli gözüküyor Nisa dayanamıyorum. Ay bana bir şeyler oluyor ya. Neyse keşke yemeseydim. E, ne oluyor bana ya? <laughs> Ay çok üzgünüm ben ya. Çok üzgünüm Nisan. Nasıl kurtaracağım lan? Sezgin annen ölüşeceğim. Ay ne oldu? Bir kafa oldum ben ya. Bu üzgün çikolatadan yedim. Senin sözünü dinlemedim ben Nisan. おもがみだおもが Ay duramıyorum yanında çok korkuyorum. He. Nisa ne yaptın ben orada oturma. Kaç kurtar kendini. Ay çikolataları atalım. Abla tamam kurtaracağım seni. Abla atalım. Tamam. Hadi çabuk. Nisa annem çağır. Beni ne olur eski halime getirsin. Of Nisa çabuk ol. Anne. Ne oldu anneciğim? Anne ablam şey korkuya dönüştü. Ne? Emojiler gerçek mi oldu? Evet. Aa, siz bu çikolataları mı yediniz? Evet. Kim getirdi sizi? Korku mu oldu? Ne Olur, oldu? Of ya ne yapacağız şimdi? Nasıl kurtaracağız? İnşallah ben gelene kadar sihirli iksiri yapacağım Nisa. Bekle tamam mı? Ona sihirli dondurma vereceğim. Anca o şekilde geri eski haline dönüşür. -ha. Bekle beni Nisa. Evet. Sihirli dondurmalarım burada. Lazım. Yok mu? Oh. Ah. ah, tamam bu da olur Nisa. Bırak bu, bu. Hayır. Hayır hayır Nisa onu bırak gelme. Al bunu ablana götür eski haline getir onu Nisa çabuk. <laughs> gözüküyor bu da. Anne bunu dondurmayı nasıl yiyeceğim? Korkuyorum. Bu dondurma da ama yemem lazım. <laughs> yemem lazım. Eski halime dönüşmek için yemem lazım ama dondurma da korkuyorum. Of ya bu nasıl dondurma ya? Oo, çok korkunç. Bu ne ya? Of bu ne böyle? Sekerliğe benziyor. Yemesem mi acaba? Çok korkunç. Çok korkunç. Yemeyeceğim. Yanamıyorum. <laughs> çok korkunç olsa da yiyeceğim seni. Ye. <laughs> evet bana ne oluyor? Bana bir şey olmuyor ya. Niye siyahime dönüşmüyorum? Hala böyle korkunç kaldım. Kafama bakın gözlerime bakın. Sesiniz gelme dönüştüm. Tövbe <laughs> <laughs>